Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da modlar arası geçiş nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Blender'da obje düzenlemek için gerekli olan çeşitli modlar bulunur. Bu modlara sol üst köşedeki menüden ulaşabilirsiniz. Şu andaki modumuz Object modu, yani obje modu. Bir sonraki modumuza bakalım. Bir sonraki modumuz Edit modu. Edit moduna geçebilmek için Tab kısa yolunu kullanabiliriz. Tab'a bastığımız zaman dikkat ederseniz hemen otomatik olarak Edit moduna geçtiğimizi görüyoruz. Sonraki modumuz Sculpt Mode. Eğer bir heykel çalışması yapıyorsanız bu modu kullanabilirsiniz. Bir sonraki Vertex Paint modu, bir objenin yüzeyindeki noktalar üzerinde çeşitli boyamalar yaparak objeyi düzenleyebilirsiniz. Vertex Paint araçlarıyla. Ayrıca ağırlık boyama Weight Paint modu var. Bu modda da bir nesnenin yine belli bölümlerini boyayarak bu boyamaya bağlı olarak nesnede düzenlemeler yapabilirsiniz. Son olarak Texture Paint modu var. Texture Paint modunda da kaplama boyama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Modlar arasındaki geçişi bir pie menu, yani pasta menüsü kullanarak da yapabilirsiniz. Ctrl Tab'a bastığınız zaman hemen pasta menüsü açılacaktır. Buradan da modlar arasındaki geçişi kolaylıkla yapabilirsiniz. Örneğin obje moduna geçiş yapalım. Vertex boyama moduna geçiş yapıyoruz. Yine burada isterseniz Sculpt yani heykel çalışma moduna da geçiş yapabilirsiniz. Modlar arası geçiş yaptığınız zaman dikkat ederseniz sol taraftaki araç rafındaki araçlar da değişiklik göstermektedir. Örneğin Edit yani düzenleme moduna geçelim. Dikkat ederseniz buradaki araçlar da moda göre değişiklik göstermektedir. Evet, örneğin Vertex Paint moduna geçelim. Dikkat ederseniz hem sol taraftaki araç rafındaki araçlar hem de arayüzdeki araçlar değişmektedir. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde Blender'da modlar arası geçişi öğrendik. A'dan Z'ye Blender derslerinin devam etmesini istiyorsanız kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoları hazırlarken teşviğe de ihtiyacım oluyor. En büyük teşvik videolarımın beğenilmesidir. Mutlaka izlediğiniz videoları da beğenmeyi unutmayın. Sonraki temel düzey Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.